Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, fiyat dostu, bütçe dostu motosikletleri inceleyeceğiz. E, Benim bu kadar bütçem var. yüz bin T L bütçem var. Buna hangi motosikleti almalıyım, hangisi mantıklı diye ba- bana çok soru geldi arkadaşlar. Ben de neden böyle güzel bir format hazırlayıp YouTube e, platformunda paylaşmayayım diye kendime sordum ve böyle bir video hazırladım arkadaşlar. Bu formatta sizlere mantıklı motosikletler hangileri, hangilerinin avantajları ve dezavantajları var, bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Kesinlikle motosiklet almadan bu videolarımı izleyin. Bölüm bölüm olacak. yüz bin T L'lik motosikletleri inceleyeceğiz. yüz elli bin T L'lik motosikletleri inceleyeceğiz. iki yüz bin T L'lik motosikletleri inceleyeceğiz. Böyle serimizi devam ettireceğiz arkadaşlar. Bunları hem sıfır fiyatından inceleyeceğiz hem de sahibinden, yani sarı siteden ikinci ellerine bakacağız. Hangisi mantıklı, hangisi alınabilir, hangisini almalıyım? Atıyorum R S iki yüz mü almalıyım, N K iki yüz elli mi almalıyım? Bunlara cevap vereceğiz arkadaşlar. Laf fazla uzatmadan birinci bölümümüzle başlayalım.
Evet, bu kameraya geçtik arkadaşlar. Şimdi ekran görüntüsüyle başlayacağız ama onun öncesinde e, yüz bin T L'lik bir limitimiz var sayıyorum. Ona göre hangi motorları alabiliriz? E, Ben dört tane motor tercih ettim. E, DRİFTL, ondan sonra T V S Raider iki yüz, e, o Benelli'nin e, yüz yirmi beş S modeli var ve bir tane daha var. Ona da e, inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen ekranımı paylaştıktan sonra bu motorları inceleyelim ve hangisi mantıklı, hangisi değil. E, Bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Hemen şöyle ekranımı paylaşacağım. Burada siz bir iki dakika bekleteceğim. Hemen sahibinden de devam edeceğiz arkadaşlar. E, hemen sıfır ayarında R T R iki yüz ile başlayacağız. Bu e, R T R iki yüzler e, kime hitap ediyor? Bundan bahsedeyim ilk önce. Arkadaşlar, e, benim yüz bin T L'lik bütçem var. Motorum da e, sağlam olsun, biraz C C'si yüksek olsun diyorsanız R T R iki yüz mantıklı olabilir. Hemen şöyle e, bir tanesine girelim arkadaşlar. seksen beş bin T L yazmış. E, hemen açıklamaya gelelim. Motorum kusursuz sıfır ayarındadır. Kilometresi fiyata göre oldukça düşüktür. E, tek kusur motorun sola yatması nedeniyle çamurluğunun kırılması. Motosiklet böyle arkadaşlar. E, seksen beş bin lira demiş. E, ama daha da in, ucuza pazarlıklı bir şekilde alabiliriz. Hemen birkaç tane daha ilan, ilana baktıktan sonra motora e, devam edelim. Sahibinden temiz motosiklet demiş. Yani seksene doksana temizini bulup alabilirsiniz arkadaşlar. iki bin yirmi iki model on bir binde, herhangi bir kazası falan yok. Servisliymiş. Motor böyle. Dediğim gibi motor e, güzel. E, ben e, yüz bin liram var, yüksek C C'li bir motosiklet istiyorum diyorsanız R T R iki yüz e, sizlik olabilir. Aklınızda bulunsun diyelim ve e, geçelim diğer e, motosikletimize.
En sonunda da bu arada en sonunda da e, hangi motoru tercih ederim e, kendi fikrime göre onu da videonun sonunda söyleyeceğim. Bu arada videomuzu beğenirseniz daha fazla kitleye ulaşırız. Daha profesyonel içerikler üretiriz arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Evet, şimdiki motorumuz Mondial yüz yirmi beş DRİFTL olacak. Ee, bilenler bilir. Benim de e, ilk motorlarımdan denilebilir. Gerçekten güzel motor. Başlangıç motoru olarak alınabilecek motorlardan hemen. Ya bunu sıfır da alabilirsiniz. yüz bin lirayı geçmez herhalde sıfırları. Hemen bakalım. Ee, evet seksen beş falan temizi ve e, sıfırında seksen beşe falan bulabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten e, başlangıç motosikleti olarak e, ideal bir motosiklet. Bunlar kime hitap ediyor? Hemen bundan bahsedeyim. Ben motosiklete yeni başladım, başlayacağım. E, biraz güvenlikli olsun ve e, az yaksın. Ondan sonra ben bunu hemen satayım, daha yüksek C C'ye geçeyim diyorsanız yüz yirmi beş DRİFTL tam sizlik motor diyebilirim. Hem e, fren sistemi olarak gerçekten kaliteli frenleri var. E, hem kontrol açısı kontrol e, etme açısından güzel bir motosiklet. Tam anlamıyla başlangıç motosikleti diyebilirim. Fiyatı da e, gayet uygun E, diyelim ve devam edelim. Hemen ilanlara bakalım. Bunu da altmışa yetmişe temiz ikinci el bulabilirsiniz arkadaşlar. Hatta e, daha da indirimli bulabilirsiniz. Hemen şöyle onuncu ilana gelelim ve bakalım. yetmiş üç düşük kilometre modifiyeli DRİFTL demiş. Modifiyeli tercih etmiyoruz. E, Mondial DRİFTL yetmiş üç bin T L demiş. Bakımları yapılmış. Sağ sol düşmesi varmış. Geçelim bunu. Hemen şuradan sıfır ayarında sahibinden şuna bakalım. iki binde daha motosiklet. Dediğim gibi yetmişe e, temizini bulabilirsiniz arkadaşlar. Tam olarak e, başlangıç motosikleti diyebilirim. Bunu alıp motosiklete e, ilk adımınızı kesinlikle yapabilirsiniz diyelim ve geçelim e, diğer bir motosikletimize. Diğer motorumuz Benelli olacak arkadaşlar. Bu da benim eee, yüz yirmi beş C C'lik olmasına rağmen beğendiğim motosikletlerden. Bunun fiyatı biraz pahalı ama yüz binin altına e, ikinci elini bulabilirsiniz. Hemen şuradan filtreleyelim ve onuncu tarafa geldiğimiz zaman seksen, seksen iki, hemen şöyle seksenlere bakalım. E, motosikletin tipi çok güzel. K T M'nin tipi gibi. E bu motosikleti de kimlere hitap ediyor? Ben motora yine yeni başladım ama ben gencim, deli doluyum. Motorum da biraz yakışıklı olsun diyorsanız Benelli gerçekten e, hakkını veriyor diyebilirim bu konuda. Hemen bakalım, seksen bin lira demiş.
on bir bin iki yüz ellide detaylı sorusu, hasar kaydı yokmuş. Yani ufak çizikleri varmış. Dediğim gibi alınabilir mi motosiklet? seksen bir bin lira. Arayıp tabii ki bunun e, indirimini de yapabilirsiniz. E, dediğim gibi gerçekten e, K T M'ye benzetmişler. Ayrıca su soğutmalı motosiklet. O, o da güzel bir avantaj. yüz yirmi beş, yüz yirmi beşlik olmasına rağmen e, su soğutmalı bir motor. E, bunu da düşünebilirsiniz. yüz bin T L'lik e, motosikletlerinizin arasında. Son bir motosiklete bakacağız arkadaşlar. Daha sonra serimizi bitireceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, videomuzu beğenirseniz çok mutlu olurum. E, emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığında bir like e, butonuna basarsanız seviniriz arkadaşlar. Hem e, bize destek olmuş olursunuz ücretsiz bir şekilde hem de kanalımızı daha iyi yerlere e, gelir diyelim ve devam edelim. Evet, e, diğer motorumuz arkadaşlar Pulsar N S yüz yirmi beş A B S olacak. E, A B S olması gerçekten güzel. Ayrıyeten e, ben bu motosikleti alıp e, uzun soluklu binmek istiyorum diyorsanız bu motosiklette tam sizlik diyebilirim. Bu dört motosikletten e, en kalitelisi bence, en malzeme kalitesi olarak bu. Hem en uzun ömürlü olarak da motosiklet güzel. Hemen e, temizlerine bakalım. İkinci el fiyatları neymiş arkadaşlar? Evet, yedi bin iki yüz ellide tertemiz yüz bine bulabileceğiniz motosiklet. E, Hem A B S olması, bu da başlangıç motosikleti olarak kullanılabilir. E, Hem e, A B S olması hem e, malzeme kalitesi olarak ben e, diyorsanız eğer ben motosiklet alacağım, beş altı bin bineceğim, beş altı bin kilometre bineceğim, yirmi e, yirmi bin otuz bin kilometre kadar süreceğim diyorsanız sizin de, sizin için en mantıklı motosiklet seçeneği bence budur diyelim ve e, yolumuza devam edelim. Bir tane daha ilana baktıktan sonra hem tipi de güzel bir motosikletin, hemen şöyle e, bakalım, yüz bir bin demiş. E, Gerçekten yakışıklı da motosiklet diyelim ve e, toparlayalım arkadaşlar. Evet. E, toparlamak gerekirse arkadaşlar e, bugün sizlerle beraber e, dört tane motosiklet tanıttık. E, ben olsam hangisini alırdım? Şimdi ben şöyle bir insanım. E, bir motosikleti bir yıldan fazla e, süremiyorum. Hem e, zamanında ben de yüz yirmi beş DRİFTL almıştım. Çok da memnun kalmıştım. Hatta onunla on bin kilometre yol yapmıştım. Herhangi bir sorun çıkarmamıştı E, bana. Ben bu dördünün tercihinde e, dördünün tercihini so- bana soracak olursanız ben DRİFTL'yi seçerdim. E, hem satılması kolay hem e, fazla bilme, bilmeyeceğimi bildiğim için e, DRİFTL'yi seçerdim arkadaşlar. Ama size de dediğim gibi eğer e, başlangıç motosiklet istiyorsanız DRİFTL size mantıklı gelebilir. Ama ben uzun ömürlü bir şey istiyorum diyorsanız e, ben e, N S yüz yirmi beş A B S'yi tercih ederdim. E, ama benim motosikletim güçlü C C olsun diyorsanız ise R T R iki yüzü seçerdim arkadaşlar. Ama ben e, su soğutmalı ayrıyeten e, daha yakışıklı bir motosiklet istiyorum diyorsanız ise e, Benelli'yi tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bu videodan sonra e, yüz elli bin T L ve iki yüz bin T L'lik motosikletler e, videosu yapacağız arkadaşlar. Onu izlemek için kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın diyelim ve başka videolarda görüşürüz diyelim.